Herkese merhabalar. Bu hafta da yine Prenses edasıyla evlerinize giriş yapmış bulunmaktayım. Bu hafta öyle bomba magazin haberleri bekliyorsunuz. Belki de vardır, belki de yoktur. Ama bu hafta ikili ilişkilere değinmek istiyorum çok. Aslında nereden geldi bu ikili ilişkilere değinme fikri? Yine magazinde bazı çiftleri gördükten sonra günümüz ikili ilişkilerini biraz sorguladım kendimce. Eskiden kadın erkek ilişkileri biraz daha farklıydı. İşte erkekler bir kadına değer verdiklerinde ya da onu elde etmeye çalıştıklarında işte çok çaba sarf ederlerdi, emek verirlerdi, peşinden koşarlardı. Ya burada hemen tabii ki şunu altını çizmek istiyorum. Peşinden koşmak derken hani bir erkeği süründürmekten kötü manada bahsetmiyorum. Kadını onure eden, kadına kendini prenses gibi değerli hissettiren erkekler vardı. Şimdi bakıyorum erkeklerde bir dişil enerji, kadınlarda bir eril enerji. Böyle değişik bir ilişki türü var. Yani adını da koyamıyorum. Farklı, bu nesilden kaynaklı mı? Günümüz gereği mi böyle olması gerekiyor? Yediklerinizden, içtiklerinizden mi oluyor? Ne oldu? Yani biz aileler olarak, ebeveynler olarak yanlış bir nesil mi yetiştiriyoruz? Ya da yanlış mı yönlendiriyoruz? İkili ilişkilerde kadın erkek birbirine nasıl davranması gerekiyor? Sanırım herhalde iş ailede bitiyor diyeceğim ama bence bakın iş şunlarda bitiyor. Yani teknoloji ve telefon her iki cinsi de, kadını da erkeği de bozdu. Herkes bunu kabul etsin. Burada hemen neden bu hafta bana bunu hissettirdi, düşündürdü? İkili ilişkilerle ilgili konuşma isteği geldi. İrem Helvacıoğlu ve Ural Kaspar çiftini uzun zamandır gördüğüm her haberde gözlemliyordum. Bana o ikiliden geçen beyefendinin İrem Helvacıoğlu'na devamlı böyle üst perdeden bakma, bir kibir, egolu bir hali tavrı vardı. Belki de öyle değildir, bilmiyorum. Ama ben genellikle yanlış hissetmem, iyi gözlemciyimdir. Bana geçen buydu. Çocukları olduktan sonra da bir ayrılma kararı aldılar. İrem Helvacıoğlu da kendini belki de bu evlilikte değersiz hissettiği için evliliği bitirme kararı aldı. Haklarında hayırlısı olsun. Artık zaten malum yerine yenisini koyabilirim hissi, bir bolluk, malum hız çağındayız. Çabuk tüketiyoruz. Emek vermek de istemiyoruz. O yüzden ilişkilerde, evliliklerde bu kadar çabuk sonlandırılabiliyor. Hemen buradan nereye gelelim? Serenay Sarıkaya ve Mert Demir bu haftaki magazinde görüntülerini izlediniz mi? Baktınız mı ya? Serenay ne kadar eril eril bir yürüyüş. Bir aksine Mert Demir de o üzerindeki ciciş ciciş kürküyle dişil dişil yürüyüşü beni benden aldı. Pes dedirtti. Ya zaten dürüst olayım, bu ilişki hiç bana geçmiyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama Serenay Sarıkaya Mert Demir'le gerçek bir ilişki yaşamıyor gibi. Yani biraz belki sert olacak. Bana Mert Demir cinsel tercihi farklı gibi geliyor. Asla erkek o eril enerjiyi vermiyor. Zaten bununla da ilgili çok şey konuşuldu. Serenay Sarıkaya ve Mert Demir'in ilişkisi için PR dendi. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Zaten bu hafta izlediğimiz o görüntüde birbirine aşık, birbiriyle dolu dolu tutkulu bir ilişki yaşayan çift görmedim. Serenay dişiliğini yitirmiş, kaybetmiş, bayağı eril bir adamdı. O yüzden de bu ilişki bana geçmiyor. Geçenler varsa, inananlar varsa saflık yapmayın diyeceğim. Neyse, ikili ilişkiler çok tartışmaya açık. Bunun hakkında konuşabileceğimiz çok şey var.
Filizciğim, ilişkilerden bahsettik. Bir de hakkı yenilen ünlümüz vardı. Acaba ondan da mı bahsetsek?
Canım benim, aşkım benim ya. Sen istersin de ben demez miyim? Hemen. Evet, zaten bu benim değinmek istediğim bir konuydu. Evrim Akın olayını hemen hatırlayalım. Biliyorsunuz yıllar önce Evrim Akın'ın oynadığı bir çocuk dizisi vardı. Bez Bebek'ti sanırım adı, değil mi? Bez Bebek'te küçük bir oyuncu arkadaşımız vardı. Şimdi artık herkes onu tanıyor, Asena. Asena Keskinci çıktı TikTok'ta bir konuşma yaptı, bir açıklama yaptı. Ben de TikTok'ta izledim. Yani yıllar öncesinde olan bir olayı bugün böyle ağzını doldura doldura Evrim Akın'ı yerden yere vurarak, yani onu linçleterek açıklamalarda bulundu. Kimi set çalışanları, kimi oyuncu arkadaşları Evrim Akın'ı korudu. Kimisi Asena'ya destek çıktı. Ben burada kendi fikrimi söylemek istiyorum. Başkalarının fikri beni ilgilendirmiyor. Herkes istediğini düşünmekte özgür. Bence Asena Keskinci Jasmine dizisinde oynayacağı için Evrim Akın'ı harcadılar. Çok güzel bir PR çalışması yaptılar. Çok güzel PR çalışması diyorum. Bence çok da güzel bir PR çalışması olmadı. Çünkü Asena daha 20'li yaşlarda gencecik bir kız. Oynattıkları dizi tamamen pornoya yakın erotik bir dizi. Yani o Bez Bebek'teki küçük oyuncu kızı alıp Evrim Akın'ı harcayıp kızı oynattığınız rol hiç oldu mu? Evrim Akın'ın hayatını çok etkilediğini düşünüyorum. Yıllarını bu camiaya vermiş, herkes tarafından çok sevilen, bugüne kadar adı hiçbir şekilde kimseyle kötü anılmayan bu insan işinden oldu, biliyorsunuz değil mi? Programı sonlandırıldı. O yüzden ben Evrim Akın'a haksızlık edildiğini düşünüyorum. Bu konuya değinmeden geçemezdim.
Filizcim, acaba bu diziyle pedofiliye destek mi sağlanıyor?
Ya zaten günümüz dünyasında baksanıza Çok büyük dünya siyasetçilerinin adı bile pedofiliye karışıyor. Yani bilemiyorum yapmak istenen ne, insanlara ya zaten gündüz kuşağında işlenen konularla bile artık her şey o kadar normalleştiriliyor ki aile yapısını bozdular. Zaten herkes herkesle istediği gibi birlikte oluyor. Kim kimin çocuğu belli değil. Küçücük çocuklara uzanan eller. Yani bunlar gerçekten insanları alttan bir bilinçle normalleştirmeye doğru gidiyor. Dizi de doğru söylüyorsun Şakir'cim, pedofiliyi özendiriyor. Ben diziyi izlemedim. Sadece ve sadece Jasmine dizisine Asena Keskinci konuştuktan sonra şöyle bir göz attım. Bence iğrençti.
Dizide üvey abisi ona bir aşk besliyor ve ensest ilişkilere özendiriliyor.
Yani ne diyeyim? Büyüklerimiz ne derdi? Ah ah, başımıza taş yağacak, taş yağacak. Ancak öyle yorumlayabiliyorum. Daha fazla Asena Keskinci'ye de prim vermek istemiyorum. Ben onu açıklamalarından dolayı esefle kınıyorum. Hiç gereksizdi.
Şimdi rüzgarımızı Los Angeles'a mı çevirsek?
Ne var Los Angeles'ta?
Neler yok ki?
Hande Erçel, sevgilisi. Bir yemekte orada sanırım görüntülendiler mi yoksa ülkeye mi döndüler?
Görüntüleri olduğunun bilgisini aldık.
Tamam, bilgi aldık, emin değiliz. Olabilir, herkes herkesle ilişki yaşayabilir ama ben hemen şey söylemek istiyorum ya. Şakir, Hande Erçel'le Hakan Sabancı yakışıyorlardı ya. Yani ben niyeyse Hande Erçel'i Hakan Sabancı'ya çok yakıştırıyordum. Buradan Hakan Sabancı ve Rabia Soytürk ilişkisine bir girmek istiyorum. Oraya da bir el atayım ya lütfen. Hanım kızlarımız, Arzu Sabancı varken boş hayaller kurmayın. Arzu Sabancı'nın izin verdiği kadar varsınız. Arzu Sabancı gez, toz, eğlen ama evlilik noktasına gelince lütfen yolları ayır diyor oğluna. Vallahi Hakan Sabancı hayırlı evlat. Anne ne derse onu dinliyor. Yani böyle evlat herkese nasip olsun diyeyim. Ama hemen şunu özellikle belirtmek istiyorum. Hakan Sabancı Hande Erçel'le dolu dolu bir aşk yaşadı. Gezdiler, dolu dolu gezdiler. Vallahi ömürlerinde gezebilecekleri kadar çok gezdiler. Bence güzel de bir ilişki yaşadılar. Arzu Sabancı zaman zaman Hande Erçel'in postlarını, reels'larını, resimlerini like'ladı, beğendi. Onay verdiğini gösterdi. Ama onayı sadece ilişki yaşamalarınaydı. Evliliğe değildi. Evlilik noktasında Hande Erçel'in beklentileri olduğu zaman Arzu Sabancı bu ilişkiye son verdirtti. Yani hiç kimse heveslenmesin hanım kızlarımız. Hakan Sabancı Hande Erçel'le bütün bunları yaptı diye sizinle de yapacak diye bir şey yok. Yani Rabia Hanım'la da Sınırlı şeyler yapacak bence. Hande Erçel'le olan ilişkisi gibi olmayacak o da. Öyle bir dipnot aklınızda bulunsun.
Zaten ayrıldılar diye duyduk.
Ya bir ayrılık haberi ben de duydum. Şimdi ilişki yeni ya, böyle o yeni başladığında küçük ayrılıklar, barışmalar olabilir. O yüzden daha net ayrıldılar diye söylemeyelim Şakir. Barışabilirler.
O zaman hadi gel yemeğe çıkalım. Gidelim mi Bedri Usta'ya?
Ay, şimdi bizi orada hesapta geçirmesinler. Vallahi şimdi Bedri Usta konusuna nereden girdik acıktım da. Şimdi nereden geldik Bedri Usta'ya? Bedri Usta bildiğiniz üzere fenomen bir kebapçı. İyi de kebapları var. Hakkını yemeyelim şimdi. Mekanına gitmişliğim var. Bir müşterisi sanırım yediği içtiği adisyonu yayınlıyor. 4000 lira civarında bir meblağ. Ama bu 4000 liranın içinde çorba, lahmacun, vale ve benzeri ücret var. Halktan biri olarak, mekana gitmiş bir müşteri olarak bu rakamı çok bulup yayınlama hakkı var. Şimdi hiç kimse kusura bakmasın. Bedri Usta'nın ona verdiği cevap yanlış. Bedri Usta müşterisine bence orada daha ılımlı bir yaklaşımla farklı bir jest de yapabilirdi. Bir gün onu yemekte orada ağırlayabilirdi. Bence çok şık bir hareket olurdu. Ama onun yerine Bedri Usta müşterisini ezikledi. Ona dedi ki gel ben bunu paylaşayım, sana takipçi kasayım gibi bir cümle sarf etti. Neyse sonra çok yoğun tepkiler aldığı için döndü, bir şekilde halktan özür diledi. Ama arkasından neler yaptı Şakir?
Arkasından çok fazla şey yaptı.
Siyasi paylaşımlarda, siyasi göndermelerde bulundu. Bence Bedri Usta zaten Doğu kökenli bir adam. Zaten tarafını biliyoruz. Ama bunu bu müşterisi üzerinden böyle insanlara cevap verir gibi siyasi tavrını ortaya koymamalıydı diye düşünüyorum. Benim fikrim. Bir sodanın fiyatı için havaalanında ne veryansın etmişti? Utanmadın mı sen bir soda için konuşurken? Senin orada müşterin 4000 liralık faturayı yayınladı. Haklı. Vale ücreti, bilmem ne ücreti. Nedir yani bu? Bir lahmacun, çorba, ayran nasıl 4000 lira olabilir? Aa bak hatırlattın şimdi soda mevzusunu. Çok sinirlendim. Bedri Usta haksızsın. Lütfen. Ben de gelmiyorum artık oraya. Bu kadar magazin, ilişki dedikten sonra hastalıklar, ölümler de var. Onları da unutmadan es geçmek istemiyorum. Sevgili oyuncu, çok da sevilen bir oyuncu. Ben de çok severim. Ufuk Özkan'a acil şifalar diliyorum. Yine camiadan Candaş Tolga Işık'ın babası Emin Işık'ın vefatını da öğrenmiş ve çok üzülmüş bulunmaktayız. Kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine sabır diliyoruz. Bu hafta da böyle dolu dolu geçti. Bir dahaki hafta sağ salim Görüşebilmek dileğiyle, sevgiyle kalın, iyi insanlara denk gelin.